Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf yapacağız. Evet, fotoğraf yapacağız arkadaşlar. Yani nasıl geçeceğini bilmiyorum. İlk defa kameramı buraya koydum. Sizi siz şu an beni görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte fotoğraf yapacağız yani. Ee, yani arkadaşlar fotoğraf yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Kamerayı şuraya alayım. doksan bir Harry Kane geldi. Alalım. O zaman ee, Alman da gelmez ki. Full güçlüleri alalım o zaman arkadaşlar. Yok ya. Öyle de. Al. Harry Kane'le anlaşırlar. Şimdi bekleyin. Ora bizim neydi? Eğer bunu buraya koyarsak Harry Kane'le çok anlaşıyorlar. Bunu buraya koyarsak biz Laimer'i alalım. Harry Kane'le anlaşıyor. Verratti çok iyi. yetmişlik geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Onu yani like atmayı ve abone <sighs> diyemiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. De devamı devam edelim. Yedekler de var, daha bir sürü var arkadaşlar. Şimdi buradan Almanya var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Bundesliga. Bunu böyle koyarsak of çok güzel oluyor, bunu al. Bromel. Bir bakacağım şöyle. Bundes um, var mı var mı? Yok. O zaman en güçlüsünü alalım. Arkadaşlar ya oğlum biraz güzel ya. İlk başta ne güzel doksan Salah, doksan bir Harry Kane verdi. Bu ne? Tabii yirmi dört. iki bin yirmi üç olsaydı. Bekle ya.
Burada kim alsa? En güçlüsünü alalım yine. Hiçbiri olmuyor çünkü. Seria'dan oluyor. Anlaşıyor. Buradan koyarsak üf, ma, bu Marquinhos'u al. Marquinhos'u aldık. Full erkekleri alacağım arkadaşlar. Eee Cancelo'yla alırız. Dur bekleyin. Fransa var mı? Fransa yok. Fransa yok. Fransa tek şu var. Şunu da almak istemiyorum. O zaman ben kızı aldım yani. Ne yapacağız arkadaşlar? Başka türlü olmuyor. Fransa ile doldursak Lopez aldık. Şimdi geldi yedeklere. Hadi bari yedeklerde doksan. Uy, doksan iki Yashin. doksan Casillas'la doksan iki Yashin. Oha, seksen altı yetmiş sekiz. İkisi de aynı. Yashin al. Yashin. Üf, süper süper süper. Süper. doksan iki Yashin geldi. Şimdi Juan Jesus bir bakalım şöyle işimize yarayabilir mi? Bize Fransalı lazım. Fransa'da yok. O zaman bunu aldık yani. Almanya. Hadi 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 hadi. Van Dijk. Van Dijk olmuyor. Ee, yine Allah'ım niye gelmiyorsun ya? Van Dijk al. Yedekler biraz iyi. doksan bir Modric. seksen sekiz Bellingham. Bir bakacağım.
Hmm. Şimdi Modric'i şuraya koysak olmuyor. Değil mi? Aynen. Bunu böyle koysak şuraya şuraya bir şey fark ediyor mu? Yok. O zaman biz en güçlüsünü alalım. doksan bir Modric. doksan beş Pele. Arkadaşlar ne oluyor? doksan beş Pele. Oha. doksan beş Pele. üç tane doksan geldi. doksan iki Kevin De Bruyne. doksan Abili. doksan beş Pele ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? İnanamıyorum. Oha. Pele al. Pele, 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 Pele. Uy! Ne güzel olur. Ya ama keşke öbürki dört üç üçü yapsaydık. Burada C D M var. Burada cam olması lazım Pele'ye koymamız için. Neyse Pele'ye koyarız. Üf. Ne geliyor? Liga bir. Bizim santraforumuzda kim var biliyor musun lan sen? Erkeğin var koskoca. Evet, bunu al. Onu al. Yani onu alacağız. Arkadaşlar siz buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben de göremiyorum isimlerini. Ee, bir bakalım. Üf, doksan beş Pele çok iyi oldu ya. O var ya bir kimya verir bize. Üf. doksan iki yaşın ne var? beş tane ikon geldi. iki tane gel. iki tane aldık. Neyse. Yok. Serie A'yı. Bu sefer de Premier Lig alalım. Bundesliga da alabilirdik. Zaha, Kevin De Bruyne. Yok, olmuyor. Bellingham olur. Bellingham güzel. Bellingham iyi. Bellingham'ı al. seksen sekiz Bellingham.
Hadi. Arkadaşlar bu arada bak kanalıma buraya buraya kadar izliyorsan kanalıma abone ol. Ayıp ettin şu an. Kanalıma abone olmadıysan ayıp ettin. Neyse. Yo, bayağı da iyi şeyimiz. Kimi almamız gerek? En güçlüsünü alalım yine. İtalya Ligi. Ben niye anca salağa dokunup duruyorum? Hadi. Güzel paket. Ee, Cancelo'ya. Lan güzel bir paket. Hadi yap. Bunlar kim? Maddison al. Musiala'yı alacaktım ama Maddison yok. Şimdi arkadaşlar ben bir takımı kurup geleyim. Bekleyin. Şöyle. Ben takımı Arkadaşlar kadroyu görmüş olduğunuz gibi düzenledim ama seksen sekiz rating seksen yedi kimya oldu. Bir daha deneyeceğim. Şunu şuraya koysak bir şey değişmiyor. Ee, arkadaşlar şimdi bunu buraya koysak orada dursun. Şu Pele'nin cam ol şu Pele eğer bak şuraya cam olsaydı Pele çok iyi olacaktı. Şimdi her şeyi denedim. Düşündüm. Ama yok, olmuyor. Ee, sağ beke bu e, Cancelo'yu koydum ama görmüş olduğunuz gibi kim rating düşüyor. Ya kimya düşüyor pardon. Ee, Varetti ama Pele ile değiştirsem yok, Pele dursun orada. Şimdi yani yedekleri yapalım. Modric'i şuraya koy. Modric'i oraya koyalım lütfen. Arkadaşlar Modric oraya niye koyulmuyor? Modric. Bak, aa dondu. Dondu.
Ne yapalım arkadaşlar yani. Ama bak please donma please, tamam. Şimdi ee, bunu Dembele'yi şöyle koy. Bunu böyle koy. Bunu böyle koy. Yine dondu. Heh. Ee, bunu böyle koy. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Sakin. Bunu böyle koy. Lan niye yükselmiyor? Bunu yok arkadaş, olmuyor. Bunu böyle yok. Doğru düzgün yaptım. Bekle. Bunu böyle değiştirsek. Yok, bir şey değişmiyor. Bunu böyle değiştirsek yine bir şey değişmiyor. Böyle arkadaşlar. Yani seksen sekiz rating, seksen yedi kimya. Böyle bir şey var mı? Şura cam olsaydı çok iyi olacaktı. Pele'yi öyle bir koyacaktık ki ne güzel olacaktı arkadaşlar. Neyse. Yani arkadaşlar videomuz böyleydi. Görüşürüz arkadaşlar. Video böyleydi. Bay bay.